Arkadaşlar selamlar. Bugün Galatasaray'ın yeni transferi Pena'yı tanıyacağız. Pena nasıl bir futbolcu? Kaç yaşında? Verileri ne kadar? Kaç maça çıkmış? Hangi takımlarda oynamış? Bunları kısaca kolajsız şekilde paylaşacağız. Normalde kolajlı paylaşırdık ama maalesef bugün anlık bir transfer gelişmesi olduğu için direkt şu an elimde telefonla beraber bilgileri SS aldım. Bilgilerle beraber okuyacağız. Hoş geldiniz. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Inaki Pena 2 Mart 1999 tarihinde İspanya'da dünyaya gözlerini açıyor. 22 yaşında genç bir kaleci. Benden bir yaş küçük. Uyruğu dediğimiz gibi İspanya. Boyu 1.84. Boyu uzun bir kaleci. Mevkisi zaten kale. Bonservis bedeli yani piyasa değeri, şu anki aktif piyasa değeri 3 milyon euro Inaki Pena'nın. Inaki Pena kariyerinde bu genç yaşına rağmen çoğunluğu Barcelona B takımında oynamasına rağmen iki kupa kazanmış. Birinde İspanyol Kupa şampiyonluğunu kazanmış Barcelona'nın A takımıyla. Bir tane de UEFA Youth League Winner kupasını, UEFA Kuzey Ligi büyük ihtimal olması lazım. 2017-2018'de Barcelona UEFA U19 takımıyla kazanmış. U19'larla da toplamda iki kupası var kariyerinde bu genç yaşına rağmen. Ünvanlarından da iki tane ünvanı var. Futbola Inaki Pena nerede başladı? Bunu da araştıralım diyeceğiz ama tek belli. İki takımda oynamış. Villarreal altyapısından çıkma. 2012'de Temmuz ayının birinde 2012 yılında Villarreal'de altyapıya resmen başlıyor. 2012'den Villarreal direkt bedelsiz olarak Barcelona'ya veriyor. Barcelona tab futboluna veriyor. Daha küçük. Yani 16 yaştan daha küçük. Yaş kategorisi sayılmayan Barcelona tab futbol takımına gönderiyor. Orada bir sene görev aldıktan sonra yaşı tabi ilerliyor bu sayede. U16 takımına çıkıyor 2013 yılında. 2014'te U18'e çıkıyor. 2014-2015 sezonu. Yani ikinci bahar döneminde. 2015-2016 sezonunda ise U19'a yükseliyor. 2018-2019'da B takıma yükseliyor. Ondan sonra B takımda lazım olduğu zaman nasıl ki bizim kaleciler sakatlanıyor. Mesela diyelim Ersin sakatlandı. Emre Bilgin'i mesela öne atıyoruz mesela. İlk 3'e giriyor. 3 tane kaleci bulundurmak zorundasınız. Inaki Pena da böyle. Eksik olduğu zaman A takıma gidiyor. Yani A takım kariyeri pek olmamış. Üçüncü kaleci. Asıl B takımının has kalecisi Inaki Pena. İspanya milli takımına da birçok maça çıkmış. Farklı Yaş kategorilerinde. İspanya misal resmi A takımında forma şansı bulamamış. İspanya U21'de bir maça çıkmış. İspanya U19'da 6 tane maça çıkmış. İspanya U18'de 2 maç. İspanya U17'de 17 maça çıkmış. İspanya U16'da ise 3 maça çıkmış. Neredeyse 20, 26, 28, 29 maçlık bir milli takım kariyeri var. Peki Inaki Pena bu sezon kaç maça çıkmış? Bu da önemli. Bu sezon acaba verimli mi? Yani forma şansı bulmuş mu? Antrenmanlı mı? Hazır bir kaleci mi? Bunu da öğrenmek önemli. Inaki Pena maalesef ki bu sene 9 maça çıkmış. Bir sarı kartı var. 8 tane de yediği gol var. 810 dakika forma şansı bulmuş. Bu sene maalesef yeterince forma şansı bulamamış. Peki bu Inaki Pena kariyeri boyunca, yani 22 yaşında neredeyse kariyeri 7-8 senelik bir kariyeri var. <clears throat> Bu 7-8 senelik kariyerinde Inaki Pena kaç maça çıkmış? Kaç gol yemiş? Bunlar da önemli. Inaki Pena farklı yaş kategorilerinde UEFA Gençlik Ligi, Promotion La Liga 2, Şampiyonlar Ligi falan bunlarda da görev almamış. 2B, Grupo 3 farklı farklı gruplarda, İspanya'ya has gruplarda 73 tane maça çıkıyor. 9 sarı kartı var. 73 maçta 65 tane gol yemiş. 30 da ya penaltı değil de bu. Büyük ihtimal karşı karşıya net kurtardı golleri diyor. 6000 neredeyse 600 dakikada forma şansı bulmuş. Kariyeri boyunca pek forma şansı bulmamış diyebiliriz ama alt kategorilere de forma şansı yeterince bulmuş ama hiçbir şekilde az takımda forma şansı bulamamış. Barcelona az takım kadrosuna dahil olmuş ama maalesef kas kadro içinde forma şansı bulamamış. Aynı bizdeki 3. kaleci Emre Bilgin gibi. Bizde kupa kazanıyor A takımda. Inaki Pena da aynı şekilde ama maalesef ilk 11'e giremiyor. Mevkisi kaleci dediğimiz gibi. Peki Barcelona'nın bu altyapılarında kaç maça çıkmış? Barcelona UEFA U19 takımında 10 maça çıkıyor, 6 gol yiyor. Barcelona B takımında, yani en çok forma şansı aldığı takım Barcelona B takımı, yani ikinci takımı, yedek yavru takım diye geçiyor. 63 maça çıkıyor, 59 gol yiyor. Yani kalesini gole kapattığı maçlar da var yani diyebiliriz. Peki bu Inaki Pena nasıl bir kaleci? Sosyal medyada okuduğum kadarıyla Galatasaray taraftarlar bu transfere çok tepkili. Çünkü Trabzonspor Roman Bürki gibi profesyonel, kendini kanıtlamış. Onun da videosunu hazırlamıştık. Bu tarz bir kaleci bekliyordu. Muslera dönecek ama performansı verimli olabilir mi? Çünkü sakatlıktan dönen bir Muslera var. Onun yerine sağlam bir ikinci kaleci olması lazım ki Muslera'nın yaşı ilerliyor. Muslera'yı yedekleyebilecek ve yakında Muslera ile kapışacak. Muslera emekli olduğu zaman bayrağı eline taşıyabilecek bir kaleci ihtiyacı var. Ama Galatasaray zaten gittikçe diplere doğru düştüğü için, ligde bir iddiası kalmadığı için Inaki Pena gibi genç bir kaleciyi kiralıyor. Şunu da belirtelim. Inaki Pena'yı büyük ihtimal deneme amaçlı alıyorlar. Bir kumar gibi düşünün. İyi bir kaleci, kötü bir kaleci değil. Ama resmi yani A takımlarda forma şansı bulamamış. Onun için pek bir yorum da yapamıyoruz. Çünkü B takımlar, altyapıdaki takımlarla as takımlar bir değil. Bunu da belirtelim. Inaki Pena refleksleri iyi bir kaleci. Refleksleri iyi. Oyunu ayağa oynayabilen, ayakla topu ilerleten bazı kaleciler vardır. Mesela Bam Güm oynar misal. Top kurma özelliği olmayan kalecilerden bazıları vardır. Ama Inaki Pena bunların tam tersi, zıt bir kaleci. Oyun kurabilen, ön libero gibi, ne bileyim bir defans stoper hattı gibi topu sürüyor. Özellikle attığı toplar beklere atıyor. Attığı uzun topları böyle üste doğru pek şişlemeyi sevmeyen bir oyuncu. Genelde beklere atan, orta sahaya yakın atan, isabetli pas oranı yüksek. Şunu da belirtmişiz. Şu notu: Barcelona'nın genç takımında oynayan kaleci kendisini özel turnuvanın finalinde Atletico Madrid'li topçuların 6 tane penaltısını kurtarmış. Bir de penaltısını gole çevirmiş. Merakla bekliyoruz geleceğini demiş. Bunu 2019'da bir futbol sever yorumlamış. Bu da bir güzel bir yorum diyebiliriz. Inaki Pena araştırdığımız kadarıyla ayağa oynayabilen, refleksleri kuvvetli, bazı kelimeleri söyleyemiyoruz. Çünkü bu normal videolarımda kırpıyorum, araya edit koyuyorum, resim koyuyorum ama maalesef gece geç olduğu için direkt böyle atıyorum bilgilenmeniz için. Inaki Pena'yı büyük ihtimal 6 aylığına kiraladılar. İyi bir performans gösterirse şunu düşünüyorum. İyi bir performans gösterirse Galatasaray yönetimi, Burak Elmas yönetimi gitse dahi Inaki Pena ile devam eder. Çünkü genç bir oyuncu. Barcelona vermeyebilir de, belli de olmaz. Çünkü gelecek vadeden bir oyuncu ama maalesef tecrübesiz. Tecrübe sıkıntısı var. Ama İsmail Çipe'den kat ve kat iyidir diyebiliriz. İsmail Çipe'den halı sahadaki bir kaleciyi geçseniz bile ondan daha iyi kurtarış yapar. Yani Roman Burki niye reddetti diyecek olursanız, Roman Burki yani çıkan haberlere göre Galatasaray'daki Muslera'nın yedeği olmak istemiyormuş. Yani sebep öyle. Ben pek inanmadım buna. <laughs> Çünkü sonuçta iyi kaleciysen sen yedeklersin, kendine güvenirsin, korkmazsın ki Roman Burki'nin yaşı 22 değil, 31. 31 yaşında bir kaleci. Kendine güvenmiyorsa gelmez. Bu kadar basit. Galatasaray taraftarlar gençlere önem veren bir kitle yönetim olarak. Panenka da bunlardan birisi. Inaki Panenka. İsmini yanlış mı söyledim ya? Durun. Inaki Pena mıydı?
İsmini yanlış söyledim ha. Inaki Pena, Penaga diyorum ama. Inaki Pena dediğimiz gibi iyi bir oyuncu. Genç bir oyuncu. Bir kumar, tecrübesiz bir oyuncu. Galatasaraylı taraftarlar sabretmekten başka çareleri yok. Kendini gösterebilir de, bu şans da var. Ama şöyle de olabilir. Bu adama gelip burada antrenman yaptırıp Barcelona'ya geri göndertebilirsiniz de. Bu ihtimal de var. Bu bir kumar. Genç oyuncu kumardır. Tecrübesiz genç oyuncular kumardır. Bunu da belirtelim. Inaki Pena hakkında sosyal medyada genelde tecrübesiz. Bunu mu ayarladınız? Roman Bürki'den buna mı düştünüz diye tepkiler çığla gelmiş. Ama kaleci olarak Barcelona'nın kalecisi olmak kolay değil. Ne kadar tecrübesiz olsa da Barcelona'nın kalecisi olmak kolay değil. Dediğimiz gibi oyuncunuza sahip çıkın. Biz de ufak da olsa yorumlamaya çalıştık. Yetenekli bir kaleci ki yetenekli bir kaleci olmasa Barcelona'da görev alamaz. Ama sadece biraz tecrübe eksiği var. Onu da Galatasaray'da biraz düzeltecek diye düşünüyorum. Ki Muslera benim bildiğim 2 hafta 3 hafta içinde geri dönecek. Hem onunla kapışır hem Muslera'dan bir şeyler öğrenebilir. Belki de kendini gösterir, Galatasaray'a yıllarca hizmet edebilir. Bu bir kumar. Galatasaray bu kumarı oynadı. Inaki Pena'yı aldı. Roman Bürki istemediği için gelmedi. Yedek kalmak istemediği için. Biz onun da videosunu çekmiştik, boşa gitti. Neyi elimize alsak kurutuyoruz. Inaki Pena Galatasaray camiasına hayırlı olsun. Şu sözümüzle kapatalım. Senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin. Eyvallah.